Herkese merhaba arkadaşlar. Sonoyuncu Survival Titanium'un ikinci giriş yapıyordum. Giriş yapıyorum, giriş. Neyse. Sonoyuncu Survival Titanium'un ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Geçen bölümde bildiğiniz gibi claim'imizi açmıştık. Ee, bu bölümde claim'imizi abi işte evi yapacağız. İşte odalarını vesaire yapacağız. Claim'imizi genişleteceğiz bu ev. İyi seyirler dilerim. Evet şimdi
Kanka şimdi ben spawn'a döneyim. Birazcık odun falan alayım.
tamam.
Burada odun bulmamız biraz zor olacak.
Tamam. Tamam, ben de şu kastığımız itemleri boşaltayım bir abi. Çok fazla item kalmıştı çevrede.
Aynen bir chest koy da ben de itemleri boşaltayım. Bizim claim nereden nereye kadar bir de ona bir bakayım.
Onun sınırlarını taş var mı? Ta- taşım yokmuş. Taş olsaydı belirlerdik. Dur. Şimdi şunların hepsini çıkartalım abi. Hatta bunları ben spawn'a gidip satsak mı? Ne yapsak?
Ben de bırakayım benim itemlerimi. Barutları işte ne bileyim slime ball'u falan filan. Hepsini bir koyayım. Sen onların hepsini satarsın direkt.
Tamam.
Bayağı bir item var çünkü burada.
Hmm. Evet, bayağı bir item var ya.
Hatta envanterim doldu artık alamıyorum. Şunları bir koyayım.
Tamam. Ben şunları gideyim satayım o zaman. Ee, spawn'dan istediğin bir şey var mı senin?
Odun getir. Ya ben gider alırım zaten ya. Sıra yok ya.
Ha, burada sıra mevzusu yok. Doğru. Her şeyi satıyorum o zaman. Zümrüt işimize yaramaz. Bunlar yaramaz. Bunlar hep keskin. Şu ipeksiler. Oo, bayağı bir ipeksi kitap kasmışız. Bayağı da bir keskinlik kitap kasmışız. Çok güzel.
Yani başka ha bir de şu büyü masaları var. Büyü masaları bir tane dursun, kalanlarını sat.
Tamam. Burada satılacak başka bir şey var mı? Görünürde yok. Elmasları satalım mı? Elmaslar dursun, satmayalım. Biz kullanırız.
Dursun ya elma.
Elmasları biz kullanırız. <clears throat> Tamam, ben onları satayım. Ee, odun istiyorsun. Taş alayım mı?
Ha evet, taş tuğla da olur. Taş tuğla da al.
Tamamdır. O spamda ana baba günü var ya.
Evet, spam çok kalabalık ya.
Çok iyi para var arkadaşlar bu arada Tera'da.
üç bin dört yüz.
Titanyum'a başlamak olan e, düşün, başlamayı düşünen varsa Tera'da başlamasını tavsiye ederim.
Aynen, Tera gerçekten arkadaşlar sizi çok fazla şekilde ileriye taşıyor yani.
Yani yirmi beş lira falan bir ücreti var. Guardian çekmek yerine Tera'ya başlayabilirsiniz sonuçta.
Ya.
E, elli S C mi ne burası? Şimdi siz otuz beş S C alıp bir guardian alsanız hiçbir işinize yaramaz, hiçbir şey yapamazsınız. Geliştiremezsiniz. Ama burada barutu falan filan çıktığı için bir de çok mob doğuyor burada. Ben yolda geçerken görüyordum çok mob gö- e, doğduğunu. Evlerde bunun artısı, evlerden de bir şeyler çıkıyor falan filan.
O ev muhabbeti çok iyi olmuş abi. Gerçekten ev muhabbeti on numara olmuş.
Yani bir yaklaşık bir üç stack falan barut kastık.
İçinden deli gibi item çıkıyor.
Bu üç stack barut da çok iyi para yapıyor. Bunun barut çok yüksek bir piyasaya sahip. Slime ball da çıktı. Slime ball'lar da iyi.
Aynen, o dokuz slime efsane iyi.
Keskinlikler kes beş yaparsan o da iyi para. Kes üçü de iyi paradır.
Kes üçü bin, bin altı yüz falan ediyor. Yine güzel para bence yani.
Yani dedim, yani evet, kes, kes beş yaparsan zaten kes üç tane dört tane lazım. beş o da yedi K'ya falan tekabül ediyor. O da on, sekiz dokuz K'dır bilmiyorum piyasasını ama o da aşağı yukarı odur.
Aynı, aynıya denk geliyor.
Yani daha çok para kasmak isteyen öyle bir şey yapabilir. Sıra da yok bir de burada.
Abi bu taşı almak da çok zahmetli ya.
Sıra da olmadığı için hızlıca oyuna girebiliyorsun. Bu da artılarından birisi.
Yeter bu kadar ya şimdilik. <clears throat> Evet, geldim ben. Ee, şu üst chest'e odunları koydum. Şu stone'lardan koydum. Stone'lardan şurayı kendime doldurayım. Şimdi bizim claim info'ydu değil mi?
Ben koydum ya, şey koydum sınırlara.
Ha, şuralar bizim. Şöyle çekelim kanka, stone'la belirleyelim. Bizim olduğu anlaşılsın. <clears throat> Ben de şuradan çekeyim.
Bu koyduğum sınırlar bizim oluyor işte. Şimdi burayı bir yapalım. Hatta şey yapalım. Timelapse yapamayız. Senin bir tane daha hesap lazım onun için.
Ne yapamayız?
Burayı biraz hızlandırırız biz o zaman.
Tamam.
Şimdi siz
Burayı hızlandıralım arkadaşlar. Siz hızlı hızlı izleyin. Biz de o sıra claim'i tamamlayalım. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, e, claim'imizin ilk katı tamam. Burayı e,
Hadi dedeler bekliyor neler.
hadi bakayım zıptı çıktı zıvıt.
Tıçık zıpıt tıçık.
<laughs>
<laughs> Kırk taş alıp gelelim biz.
Arkadaşlar burayı şey olarak kullanacağız. Fırın sistemi olarak kullanacağız. Buraya fırınlarımızı koyacağız ve kumlarımızı pişirip cam yapacağız. Hemen spawn'a gidip alalım gelelim. Ben alıp geliyorum kanka hemen.
Tamam ben de kömür alayım ya.
Zıptı çıktı, zıvıttı çıktı.
Hadi dedeler.
<clears throat> Bekliyor nineler.
Zıptı çıktı. <laughs>
<laughs> Kırık taş. Abi şeye bloğa çok para gidiyor ya. Öyle bir şaka falan da değil de. Az önce neredeyse on k harcamışım bloğa.
O kadar gitmemiştir, atma ya. Bakayım ne kadarmış taş tuğla.
Abi.
Şimdi bak. Bak.
Aa, claim açtık gerçi. Claim parası gitti. Sorry.
yüz elli üç kinas desek otuz beşten hadi kırk olsun.
Odu, oduna, oduna çok gitti. Oduna yo bir dakika. Bu da çok abi. seksen üç kinas.
Normal kanka o.
Çok abi çok ya. Ciddiyim çok.
kırk taş bir, bir nokta üç abicim. Envanterini fullesen yine çok gitmez. Bizim şimdi kazmalarımız da rezalet olduğu için çok kasamayız.
Tamam bak şimdi ben ne yaptım biliyor musun? Hemen bir stack e, fırın yaptım. Kömür, kömür almayı unuttum yalnız.
Alıyorum alıyorum ben şu an. Bir envanter alırım.
Şunu kıracağım mecburen. Şunu şuraya koyalım.
Yakınlarda lav var mı?
Ee, sanırım görmüştüm ben.
Lav varsa kova da yapabiliriz. Bende de üç K yakın para var şu an.
Evet, adamın kömürü bitti. Bu kömür alma olayını şey getirmeleri lazım bence ya. Benim nacizane düşüncem. Bir sayı girmemiz lazım. Sadece kömür için değil, market tamamı için. Böyle tek tek almak çok yorucu oluyor.
Aynen aynen. Aynen öyle. Mesela az önce hani videoda gördünüz arkadaşlar, stone alırken işte ne bileyim odun alırken gerçekten çok vakit kaybı, çok zorlanıyoruz.
Çok
Buna bir sistem geliştirmeleri lazım abi. Hani böyle sallıyorum, açtın marketi, buraya sayısını gireceksin. Kaç stack almak istiyorsun? on stack, altı yüz kırk yazacaksın oraya, çekeceksin hemen.
aynen abicim yani.
Yani öyle olması lazım.
Zor şeyler de değil abicim bunlar.
Neyse inşallah ileride bir gün getirirler bu sistemi diyoruz.
Tera'ya girelim ki. Geldim şimdi kömürleri getirdim. Yaklaşık yirmi siteye yakın kömür var.
Tamam, karşıya ben koydum şeyleri, fırınları.
Bu ne abicim?
<laughs> Kanka <laughs> geniş çaplı çalışıyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet biraz fazla oldu ama olur ya, iyi olur. Ben bize şey de yaptım. Ama yemeğimiz yok. Keşke yemek alsaydık. Neyse. Senin
Chest olması lazım ya. Ben koydum chest'e.
var mı?
Bak var ya.
Ha varmıştır. Yarısını aldım.
Onu sen al.
Tamam. Ee, sen onları doldur o zaman. Ben gideyim başlayayım kum kasmaya. Sen de gelirsin sonra.
Ya hepsini dolduramadım ama hepsine bir stek koyayım mı kömür?
Bir stack koy kanka hepsine.
Tamam o zaman bir daha gideyim geleyim.
Yani sen onları doldurmaya çalış. Ben o sıra kum kasayım. Bitince gelirsin sen de. Arkadaşlar videoyu burada hızlandırıyorum. Siz de izlersiniz o sıra. İşte iyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar geldim. Ee, küreğim kırıldı. Bir envanter kasamadım. Gördüğünüz kadar şu kadar falan kastım işte kaç stack. İşte dokuz, on sekiz, yirmi beş stack falan, yirmi dört buçuk stack civarında bir şey kastım. Bunları ben koyayım buralara.
Ben bir spawn'a gideyim. Verimlilik dört kitap ne kadar ona bakayım ya.
Aslında abi verimlilik dört kitap çok işimize yarar var ya gerçekten.
Verimlilik dört kitap. Evet, şu an ben dört level'ım. dört level'la şey yapabiliriz. Bir tane tam elmas küreye verimlilik dört basılabiliyor. Şöyle iki K'nın altındaysa alınabilir. üç K ise de alınabilir ama onun üstü artık zarar olmaya başlıyor.
Zarar.
Bakıyorum şu an hemen verimlilik dörde bulabilirsem tabii buldum. üç bin iki yüzmüş. Güzel. Bence
Alınır. Alınır.
alınır. Alınır.
Alınır abi. Atayım mı para ben sana?
At bir üç bin iki yüz at. Hatta dok- üç bin iki yüz at sen ya, evet. Yaklaşık bir yedi bin kinaslık
Aa şey bir tane daha üç bin iki yüz atayım mı? İki tane basarız.
iki tane basamayız. Bende dört level var şu an. Bir tane basabiliyoruz.
He. Evet doğru, level'ımız yok. Pardon. Sen getir abi onları.
Geldim. Bir tane sıfır kürek yapalım da benim küreğimin de canı azaldı. Sen bir tane sıfır kürek yap, ben de şuraya kutuları koyayım.
Şunu da şuraya atayım. Ee, on beş, yetmiş iki.
Örs de koy.
Earth chest'lerde vardı sanırım. Diğer evlerden biz almıştık aynen burada.
Burada burada beş tane.
Al attım buraya.
Ver bana. Tamam. Tamiri kaç level istiyor? Tamir fazla level istiyor. Onun için bir şeyler bulmamız lazım. Madene falan gitmemiz lazım. Hatta ben birazcık evin altını kazayım. Böyle evin altına gideyim. Maden bulabilirsem çöm...
Altına mı gidelim?
Yani ben evin altına gideyim. Sen de kum kas yine kanka.
Kürenin canı azaldığında, kürenin canı azaldığında,
Bence komple kum. Bence komple kum kasalım.
ya bak kürenin canı azaldığında gelirse ben de custom X P ile şeyini replerim küreğini. Anladın mı?
Ha, anladım. Tamam öyle yapalım o zaman. Ben yine kum kasmaya gideyim. Buraları yine hızlandıracağım arkadaşlar, sıkılmayın diye. Biliyorum hani biraz sıkılıyorsunuz. Kusura bakmayın. Biz de hani kasılma yollarını göstermeye çalışıyoruz sizlere. Ve bir şey değil mi? Çok etkili bu. Bu gerçekten çok etkili. Az önce ben hani gerçekten amelelik yapıyormuşum. Şu an çok iyi.
Ama o çok hızlı kırılır.
Oo, çok fark ediyor var ya. Neyse arkadaşlar, hızlandırıyorum buraları. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Yine bir aynı böyle bir yirmi beş stack falan kastım. Yine kazmanın canı bitti. Buna bir kırılmazlık basmak lazım ya.
Evet, onun için bir daha aynı şeyleri yapmamız lazım.
Sen madene gittin mi?
Madenini bulamadım daha ya. T P attım, onu bir kabul etsene sen. Edebiliyor musun?
T P mi attın bana?
Evden, aynen evden uzaklaştım bayağı bir.
Kabul ettim.
Etmedim.
Ettim.
Yok etmedim. Yanlışım var.
Bir daha at. Bir daha at.
Hayır zaten ışınlanma isteğim var. Etmedim. T P kabul. Attım şimdi.
Ee, ettim.
T- T P Acep de olmuyor.
Ya? Tıklamam mı gerekiyor?
Chat, aynen chat'ten tıklaman gerekiyor.
Tamam. Ee, şöyle azıcık açalım.
Ben e, bir yer bulmaya çalıştım da böyle bir mağara tarzı falan filan. Evin altına kazarak gidince çok uzun sürdü. Ben de öyle gitmek istemedim. Başka bir yere gideyim dedim. Bulamadık. Sağlık olsun.
Bayağı bir çıktı ama yine.
Şurayı da kapatayım da şöyle düş.
Güzel.
Şimdi bu kumlar tabii uzun sürecek pişmesi. O zaman biz videoya çıkış yapalım.
Yani buraların pişmesi bayağı uzun sürecek.
Videoya çıkış yapalım. A F K bıraktığımızda bunlar da pişer zaten. Üçüncü bölüme de biz bunları pişirmiş bir şekilde size sunarız arkadaşlar.
Aynen öyle. O zaman
Bununla beraber maden de, maden de aramış oluruz.
Hem de madenimizi de bulmuş oluruz. Kapanışa geçelim. Murat Bey, evet sizdeyiz.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi günler efendim.